Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Asıl olan İslam'a davet eden insanların, vaizlerin, muallimlerin, öğretmenlerin, mürşitlerin vazifesi ve yapması gereken odur ki, bir şeyi insanlara emrettiği zaman onu önce kendilerinin yapması gerekir. Bir şeyden insanları nehyettikleri zaman, yasakladıkları zaman onu da önce kendilerinin terk etmesi, yapmaması gerekir. Dediklerinin tersini yapan insanlar sevilmez, sözleri dinlenmez, itibarları da düşer. Ama şöyle bir soru, yani olsun, bu da bir fayda sağlamaz mı insanlara? Yani adam dini biliyor, fakat tam yaşayamıyor kendisi. Bazı günahları da işliyor. Bazı emirleri yerine getirmiyor. Fakat insanlara anlatsa, insanlar bundan etkilenirler. Olmaz mı? Varsın kendisi yapmasın. Yani ola ki dinleyenler faydalanır. Anlatmasaydı o da olmayacaktı. Daha mı iyi olur? Burada iki hakikat var. Birisi doğrusu söylediğini yapmaktır. İkincisi her söylediğimizi yapan tam kamil bir insan olamayabiliriz. Eksiklerimiz olur, yapamadığımız ameller olur veya kaçamadığımız günahlarımız olur. Eğer biz tam, kamil bir Müslüman olmadan önce ağzımızı açmayacak, kimseye bir şey anlatmayacak olsaydık, mezara giderdik ağzımızı açmadan. Neden? İnsan dünya hayatında nasıl ben kamil oldum diyebilir ki? Kim kemale ermiş ki yani? Kemalin sonu var mı ki yani? Herkesin bir noksan tarafı olur. Noksanlığımızın farkına varmak da bir güzellik. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz demiş şairimiz. O bakımdan <clears throat> bazı eksiklerimiz olsa bile, bazı ayıplarımız, kusurlarımız, günahlarımız olsa bile, evet bir yandan bu eksikliklerimizi tamamlamaya çalışmalı ama bir yandan da üstümüze düşen dini öğretme, dine davet etme görevimizi de yerine getirmeliyiz. Değerli kardeşlerim, en iyi iyinin düşmanı diye bir söz var. Bir gün yeni çıkmış bir kitabımı kendisine hediye için gittiğim bir meslektaşım bana şöyle söyledi. Ben yazdım mı arkadaş en güzel kitabı yazmalıyım. Değilse yazmam.
Şimdi o esnada söylenecek söz hiç değil bu bir kere. Önce bir tebrik et. Maşallah de. Zahmet etmiş yazmışsın de. Hediyen için teşekkür ederim de. Okuyacağım de. Ben kitap yazmam. Niye yazmazsın? Ben yazdım mı en güzel kitap olmalı. Herkes onu okumalı. Yoksa niye yazayım? Yazmam arkadaş. <laughs> Ben de içimden dedim ki kendisine, dışından kırmamak için Allah affetsin. Sen hiç kitap yazamazsın. Yani bu kafayla yazmayacaksın zaten. Aradan yıllar geçti, hala yazmıyor. Yazması mümkün mü? Değil yani. Konu da böyle. Ben çok iyi bir Müslüman olayım, evliya olayım, her söylediğimi kendi yaşayan, her yasakladığından kendi kaçınan kamil bir Müslüman olayım, ondan sonra dini anlatayım dersen ölür gidersin, ağzını açmaya hakkın olmaz. Öyleyse eksikliğimiz, noksanlığımızla beraber görevimizi yapmamızdır. Bu konuda alimlerimizin sözü ilginçtir. İyiliği emretmek kendi başına bir vaciptir. Görev kardeşim. Görevse yapacaksın. Onu yapan bir kere vazifesini yapmış oluyor. Amel etmek ikinci bir vazife yani. O ayrı bir konu. Sen önce iyiliği emredeceksin, kötülükten nehyedeceksin, görevini yapacaksın. Sonra buna uygun yaşayacaksın. O da ikinci bir mesele. Yaşamazsan birinci meselede görevini yapmışsın, ikincisinde yapmamışsın olur. Eğer birincini de yapmazsan iki vazifeyi birden terk etmiş olursun. Değerli kardeşlerim, bir sille yemek mi güzeldir, iki sille yemek mi güzeldir? <laughs> Bir sille yemeği mi tercih edersiniz, iki sille yemeği mi tercih edersiniz? Çünkü yarın hesaba çekilecek. İki vazifeyi birden terk etmek nerede? Bir vazifeyi terk etmek nerede yani? İki zarar bir araya gelirse akıllı insan ehvenini daha azını tercih eder. Öyleyse değerli kardeşlerim, iyiliği emretme, kötülükten nehyetme, insanları İslam'a davet etme vazifesini yerine getirmemiz lazım. Dediklerini önce kendi yaşarsa nurun ala nur daha da güzel olur.
Bu konuda böyle konuşma ya bize cesaret veren bir hadisi şerif var. Ondan biraz cesur konuşuyoruz. Nedir o hadis-i şerif? Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Dedi ki, ya Resulallah, biz yapmadıkça iyiyi emretmeyelim mi? Kendimiz terk etmedikçe kötülükten nehyetmeyelim mi? Demek ki önemli bir mesele her zaman gündemde. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kendiniz yapmazsanız bile iyiliği emredin. Kendiniz tamamen uzak duramazsanız bile, kaçınamazsınız bile yine de kötülükten nehyedin. Şimdi bu hadisi şerif üzerinde bazı kardeşlerimiz duracaklar. Tabarani, Mucemül Avsat ve Sagir'de rivayet etmiş. Ravilerinden Abdüsselam bin Abdülkuddüs bin Habib ve babası zayıf gösterilmiş. Mecmuada 7. cilt 277. sayfa. Benim baktığım kitap doğrudan Rudani'nin Cem'ul Fevaid 7914 numaralı hadisi şerif. Değerli kardeşlerim, zayıf hadisler ahlakta, mevizede, vaaz-ı nasihatta kullanılır malum. Dolayısıyla bu konuda bu hadisi şerifi rahat delil getirebiliriz yani. Ne diyor Peygamberimiz? Kendiniz yapmazsanız bile iyiliği emredin. Kendiniz tamamen uzak duramazsanız, kaçınamazsanız bile yine de kötülükten nehyedin. Yani bunun üstünde durulmasından maksat, konuşanın kendisinin de yapmasını sağlamak. Yoksa daveti, irşadı, vaazı terk ettirmek değil yani. Yap ama bu işin güzeli, kimin neyi emrediyorsan kendin de yap. Kimin neyi yasaklıyorsan kendin de kaç. Maksat budur. Doğrusu budur. Efendim, kamili olgunu budur. Olması gereken budur yani. Ama bu kadarcını yapamıyorsun. Kusurlu terk mi edeceğiz? <clears throat> Fıkıh usulünde bir kaide var. Ma la yudreku kullu la yutreku kullu. Hepsi elde edilmeyenin hepsini terk etmek de gerekmez yani. Neye benzer? <coughs> Ayakta namaz kılamayacak kadar hastaysan oturarak kılarsın. Ona da gücün yetmiyorsa uzanarak kılarsın yani. Bütün bütün terk etmen gerekmez. Onun gibi bir şey. <coughs> Elhamdülillah.
Bir noktaya daha dikkat çekerek inşallah sohbeti bitirelim. Değerli kardeşlerim, bir insanın söylediğine muhalefet etmesi, kendi emrettiğinin ya da nehyettiğinin tersini yapması, anlattığı gerçeklerin kıymetini düşürmez. Kendi kıymetini düşürür. Kendi kıymeti düşerse o gerçeklere bir şey olmaz. Belki anlattığının etkisi biraz azalabilir. İnsanların olumsuz düşünmelerine sebep olabilir. İnsanlar bunu hoş karşılamaz. Akıl da bunu hoş karşılamaz. Neden? İyi niyetle insanlara öğüt verenler bu işler niçin yaparlar? Bundan amaçları nedir? Herhalde şu. Yani önce Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak isterler. Sonra da insanlara şefkat ve merhamet ediyorlar. Yapmayın bu kötülüklere de Allah'ın azabına düçar olmayın diyorlar. Onların iyiliğini istemektedirler. Cehenneme gitmesin istemektedirler. Hem Allah'ın rızası hem insanlara şefkat ve merhamet. Peki <coughs> başkalarını anlatırken insan kendini unutursa maksadına nail olmuş olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü ayette açıkça ifade ediliyor. Allah Celle Celaluhu Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey müminler, niçin yapmadığınız şeyi söylüyorsunuz diyor. Kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Allah katında Allahu Teala'nın makt yani gazap ettiği, kızdığı insanların başında gelenlerden birisi de yapmadıklarını söyleyenlerdir. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu'nun bunu açıkça kınadığını ve tehdit ettiğini görüyoruz. Böyle yapanı azarlıyor. Yani sözü hiç uzatmayalım. Böyle yapmakla Allah'ın rızası da ele geçmez. İnsanlara şefkat ve merhamet de ele geçmez. Adama demezler mi? Sen insanlara şefkat ve merhamet edeceksen önce can sonra canan derler. Sen kendine şefkat ve merhamet et kardeşim yani. Sen kendine bu işlerden uzak tut. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bizi hem dinimizi güzelce öğrenen, İhlas ve samimiyetle yaşayan, haramlardan kaçınan din kardeşlerine de İslam'ın güzelliklerini anlatmak hususunda başarılı olanlardan eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.